Meteoroloji önceden uyardı, yağmur geliyor dedi. Kavurucu sıcakların ardından gelen bu haber sevindirse de çok uzun sürmedi. Özellikle de İstanbul çevresi için. Yalova'da sağanak dereyi taşırınca ortaya felaket filmlerini aratmayan görüntüler çıktı.
Burası benim oturduğum ev.
Evde mahsur kaldık. Onlar camdan çıktı.
Caddeler dereye döndü, ağaçlar devrildi. Eşyalar yol ortasına sürüklendi. Elektrik direklerine uçuşan çamaşırlar takıldı. Evini su basmayacak kadar şanslı olanlar da mahsur kaldı. Fırtına ve sağanak Marmara'nın kuzeyinde hayatı felç etti.
Daha olmadı ki, bir şey kalmadı. Her şey gitti. Tavuk telef oldu, inek telef oldu. 300 balya saman gitti. 20 aldım. Oldu gibi evi içi bir görsem.
Burası Yalova. Sağanak akşam saatlerinde başladı. Koruda ıslah edilmeye çalışılan dere kısa sürede taştı. 100'e yakın sera ve 30'u aşkın ev su altında kaldı. Ortaya bu görüntüler çıktı.
Burada 1, 2, 3, 4 tane oda tamamen sular altında. Yani biz böyle bir şey görmedik. Hayatımız boyunca görmedik, yaşamadık. Buna yağmur suyu diyorlar ama nasıl bir yağmur suyu? 6 saat akan bir yağmur suyu ben hiç görmedim. Enteresan bir gün yaşıyoruz.
Alt katlarda yaşayanlar mahsur kaldı. Her dakika yükselen su seviyesi şans eseri felaketle sonlanmadı.
Burası benim oturduğum ev. Şu anda oraya giremiyoruz. Çocuklarım içeride ve girip alamıyorum içeriye.
AFAD ekipleri yardıma koştu. Evlerinden çıkamayacak durumda olanları tek tek tahliye etti. İş yerlerine, evlere kadar giren su eşyaları da sürükledi. Caddenin ortası adeta mobilya mağazasına döndü.
Buraya kadar su vardı ya.
O kapının boyunca da bak.
İçeri giremiyoruz yani. Baksana bütün makineler 1,5 metre su altında. İçeride daha büyük makinelerimiz var. Takımlarımız var. Hepsi sular altında.
Belediye ekipleri devreye girdi. Dere yatağını genişleterek selin önüne geçmeye çalıştı. Bu sırada inşaat halindeki köprü de büyük zarar gördü. Neyse ki afet bölgelerini aratmayan bu görüntüler sadece mal kaybına yol açtı. Can kaybı yaşanmadı. Kocaeli'nde ise sağanak değil fırtına etkiliydi. Rüzgar o kadar şiddetli esti ki önüne çıkanı savurdu. Uçuşan çamaşırlıklar ve elbiseler elektrik direklerine takıldı. Bu fırtınazede ise neye uğradığını şaşırdı. Şiddetli rüzgar çamaşırları değil, evin çatısını uçurdu. Hem de tam yatak odasının üstüne denk gelen kısmı.
Yatakta fırladım. Dışarı ne oluyor dedim, deprem deprem oluyor dedim. Baktım çatı yokken yan tarafa kaçtım. Yan taraftaki odalar da aynı şekilde. Sular altında kaldık şu anda.
Benzer bir faciadan da Bursa'da dönüldü. Asırlık çınar şiddetli rüzgara daha fazla dayanamadı. Araçların üstüne devrildi. Güvenlik kamerasına da yansıyan o anlarda temizlik işçisi santim farkıyla hayatta kaldı. Araçlar hurdaya döndü. Maddi hasar çok büyük. Ancak tek teselli korku dolu anların can kaybı yaşanmadan atlatılması.